Merhabalar sevgili çocuklarım. Nasılsınız? Umarım çok iyi, çok mutlu, çok sağlıklı bir hafta geçirmişsinizdir. Sevgili çocuklar, bu hafta sizlerle birlikte e, hayat bilgisi dersinde e, çok güzel bir konuya değindik. Konumuzun adı ülkemizin yeriydi, e, yaşadığımız gezegenin ismiydi ve bu gezegenin üzerinde ülkemizin yerini nasıl bulabileceğimize dair konuşmuştuk. Sevgili çocuklar, derse başlarken sizlere bir soru sormak istiyorum. Ee, yaşadığımız gezegenin ismini bilen var mı? Yaşadığımız gezegenin adı nedir? Ekranlarınızın başında bu soruya doğru ve hemen cevap verdiğinizi duyuyorum. Sevgili çocuklar, yaşadığımız gezegenin adı Dünya'dır. Dünya küresini ya da dünya haritasını incelediğimizde sevgili çocuklar, suların mavi, kıtaların ise yeşil ya da kahverengi e, ile gösterildiğini görebiliyoruz. Eminim çevrenizde, evinizde e, dünya haritası ya da küre biçiminde e, materyaller vardı çocuklar. Bu materyalleri, haritaları, küreyi incelediğiniz zaman ekranda görmüş olduğunuz renkleri onların üzerinde de göreceksinizdir sevgili çocuklar. Dünyamızda birçok kıta vardır çocuklar. İnsanlar bu kıtaların üzerindeki ülkelerde yaşamaktadırlar. Bakın ekranımızdaki görselde dünyamızda yer alan birçok kıtadan bazıları yer almaktadır. Afrika, Avrupa ve Asya kıtaları. Tabii ki birçok kıta yine mevcuttur çocuklar. Ama bizim için önemli olan bir kıta var ki ülkemizde içine alıyor. Asya kıtası sevgili çocuklar. Dünyamızdaki kıtaların üzerinde iki yüzden fazla ülke vardır çocuklar. Her bir e, kıtanın üzerinde iki yüzden fazla ülke vardır çocuklar. Peki bizim yaşadığımız ülkenin adı nedir? Bravo, harikasınız sevgili çocuklar. Ülkemizin adı Türkiye'dir ve başkentimiz ise Ankara'dır sevgili çocuklar. Ülkemizin kuzeyinde yani yukarısında Karadeniz, güneyinde yani aşağısında Akdeniz, batısında yani yan tarafında Ege Denizi e, ve Karadeniz, Ege Denizi arasında kalan Kardeş Deniz dediğimiz yer ise Marmara Denizi'dir çocuklar. Küre ve haritalarda bu denizlerden birini bulduğumuzda ülkemizin yerini de kolayca bulabiliriz. Sizlerle birlikte bir önceki slaytımızda yer alan denizlerimizi bir defa say- daha saymak istiyorum çocuklar. Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi ve Marmara Denizi. Ülkemizin denizlerini küre üzerinde bulduktan sonra ülkemizin yerini de kolayca bulabiliyoruz sevgili çocuklar.
Ee, ekranda görmüş olduğunuz bir dünya haritası var ve orada kırmızıyla işaretlenmiş yer ise bizim canımız ülkemiz Türkiye'mizdir çocuklar. Türkiye'mizin yerini dünya haritası üzerinde belirtmiş olduk. Sevgili çocuklar, Türkiye'de yani ülkemizde seksen bir tane şehrimiz ya da diğer ismiyle ilimiz vardır. Unutmayın, şehir kelimesinin çocuklar eş anlamlısı ildi. Sevgili çocuklar, seksen bir tane ilimiz vardı. Peki bizler şu anda e, hangi ilde yaşıyoruz? Marmara Denizi'nin yakınında olan İstanbul ilinde yaşıyoruz. Ankara ilimiz var. Ben kendi memleketimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın, Ardahan ilimiz e, ülkemizin doğusunda kalıyor. Sevgili çocuklar, doğusunda demişken ülkemizdeki bölgelerden de bahsetmek istiyorum sizlere. Ülkemizde yedi tane bölgemiz vardır. Bakacak olursak ekranlarımıza, eminim bilenleriniz de vardır. Bilmeyenleriniz için tekrar etmiş olalım. Sevgili çocuklar, Karadeniz e, dediğimiz zaman ülkemizin e, denizinden de ismini alan bölgemizin ismi Karadeniz'dir. E, ülkemizin kuzeyinde yani yukarı tarafında kalıyor. Ülkemizin güneyinde kalan Akdeniz vardı ve o bölgemizin ismi de Akdeniz bölgesi oldu. Ege Denizi çocuklar bahsetmiştik. Ülkemizin batısındaydı, yani yan tarafındaydı. Dolayısıyla denizimizin hemen yanında kalan yer ise Ege bölgesi oldu. İç Anadolu bölgesi vardı çocuklar. Ülkemizin iç tarafında kaldığı için bu bölgeye İç Anadolu diyoruz ve ülkemizin başkenti bu bölgemizdeydi. Marmara bölgesi vardı. Hani Marmara Denizi demiştik, kardeş deniz. İşte o bölge çocuklar Marmara bölgesi. Ben Ardahanlıyım demiştim çocuklar ve Ardahan ülkemizin doğusunda kalıyor demiştim. Ekranda görmüş olduğunuz sarı taralı alan ise Doğu Anadolu bölgesidir. Ve çocuklar yine doğuda kalan ama aynı zamanda ülkemizin güneyinde kaldığı için Güneydoğu Anadolu bölgemiz vardır. Burada da Gaziantep ilimiz vardır. Orada çok güzel yemekler yapılır çocuklar. Hep birlikte sayalım isterseniz tekrar. Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sevgili çocuklar, hamsilerin yetiştirildiği, bol bol balık tükettiğimiz yer Karadeniz bölgesiydi. Aklımızda böyle de kalabilir. Ee, Akdeniz bölgesinde Antalya vardı, sık sık tatile giderdik.
Ege bölgesinde güzel ilimizden İzmir vardı. Marmara bölgesinde İstanbul ilimiz vardı. Doğu Anadolu bölgesinde benim kendi memleketim olan Ardahan vardı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise Gaziantep ilimiz vardı ve orada çok güzel yemekler yapılırdı. İç Anadolu bölgesinde ise başkentimiz Ankara ilimiz vardı. Sevgili çocuklar, ülkemizin başkenti olan Ankara ilimizin İç Anadolu bölgesinde olduğunu söylemiştik. Haritada ben sizler için taralı bir şekilde belirtmek istedim. Bakın, İç Anadolu bölgesini pembeyle, Ankara'sı, Ankara ilimizi ise yeşil ve sarı renklerle taramış olduk. Evet sevgili çocuklar, yaşadığımız şehir, bir diğer ismiyle il olan İstanbul, Marmara bölgesinde yer almaktadır. Haritada işaretlediğim yerler var çocuklar. Marmara bölgesinin hemen yakınında yaşadığımız il olan İstanbul, İç Anadolu bölgesinde Ankara ve Doğu Anadolu bölgesinde kendi şehrim olan, doğduğum yer olan Ardahan ilimiz var. Evet sevgili çocuklar, artık ülkemizi ve yaşadığımız yeri rahatlıkla harita üzerinden bulabiliriz. Haydi farklı şehirlerde yaşayan akrabalarımızın, arkadaşlarımızın yaşadıkları yerleri harita üzerinden bulalım. Bir sonraki hayat bilgisi dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.